Viraja yaklaşırken ayağını gazdan kaldır. Baktın virajın orada daha hızlı araç, hemen biraz frene dokun minik minik. Ufak direksiyon hareketiyle yolunu bul. Sonra tekrar ayağını gazın üstüne koyarsın. Bak tekrar viraja doğru gidiyoruz. Yine ayağını gazdan kaldıracaksın ama hep yolun sağında kalmaya çalış virajlarda. Karşıdan araç gelirse panikleme. Baktın karşıdan araç gelmiyor, yolun ortasından da gidebilirsin. Burası zaten köy yolu, yollar dar. Yine gazdan kes ayağını. Burası keskin bir viraj. Ayağını frenin üzerine koy gerekirse.
Efendim.
Aha. Önünden emin ol araç gelip gelmediğinden. Minik gaz ver şimdi. Minik minik. Çok hafif hafif. Sol aynanda arkayı sürekli kontrol et. Araç geliyor mu gelmiyor mu? Yine viraj var. Ayağını gazdan kaldır. Yani gaz vereceksin. Ondan sonra viraj var. Ayağını gazdan kaldıracaksın. Gerekirse hafif frene dokunup yavaşlatacaksın. Sonra tekrar gaza geçeceksin. Hep ayağın gaz ve frenin arasında sağ ayağın gezecek. Ama ayağını hani kaldırıp kullanmayacaksın. Topunu dayayacaksın iki tane pedalın ortasına. Minik gaz ver. Araba bayıldı. Ver biraz gaz. Ver, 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 ver. Yani ayağını şöyle V şeklinde kullanacaksın. Yani bir sağa bir sola. Biraz gaz ver. Burada hafif rampa var. Ver, ver, ver. Biraz daha, biraz daha. Şimdi ayağını gazdan kaldırırsın. Bak rampanın üzerine gelince. Baktın önün boş, tekrar minik minik gaz verirsin. Tepe üstlerine yaklaşırken ayağını gazdan kaldır. Karşıdan geleni bilmiyorsun. Yani büyük araç da gelebilir, kamyon da gelebilir. Yoldan emin ol, ondan sonra tekrar gaza geç. Ben de yorgun olunca sesim şey gibi çıkıyor. <laughs> Yorulmuşuz bugün, temiz hava çarpmış. Kaldır ayağını gazdan. Araba kendi ağırlığı yine insin. Bak burası keskin bir viraj. Hafif frene dokunacaksın virajda. Tamam. Minik minik dokun, kaldır. Toparla direksiyonunu. Yönünü gördükten sonra tekrar gaza geçebilirsin. Saat 5'te mi çıktık biz? 5'te herhalde, 6 geçiyor şu anda. 5'te çıktık. Ayağını gazdan kaldır. Minik frene dokun. Bak fren dokunuşunu böyle yumuşak yumuşak yap. Şimdi mesela burası boş yol ama arkandan mesela araç geliyor olsa sen aniden frene dikilirsen o da sana çok yakınsa gelir tıklatır sana.
Tekrar keskin viraj var. Ayağını frenin üzerine koy. Gerekirse dokun. Gerekmezse araba kendi ağırlığıyla döner zaten. Burada önemli olan direksiyon hakimiyeti dönüşlerde. Hiç panikleme, sakin sakin yolundan gidiyorsun. Tekrar keskin viraj. Hemen gaza geç. Çünkü rampaya sarıyoruz. Ver biraz daha gaz. Ver, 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 ver. Daya. Pedalı daya sonuna kadar. Daya, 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 daya. Yemedi mi? Hemen debriyaj, ikinci vites. Tekrar gaza geçiyorsun. Sakin sakin. Ha. İşte böyle yani dönüş yaptın, rampaya sardın. Üçüncü vites çok gaz istedi. Verdiğin gaz yeterli olmadı. Ne yaptın? Hemen debriyaja hızlıca bastın. Seri bir şekilde ikinci vitesi aldın. Tekrar gaza geçip araba boğulmadan devam ettin. Rampa çıkarken vites büyütmek de öyle. Gazı veriyorsun. İkinci vitestesin mesela. Gazı verdin, araba bağırmaya başladı. Hemen seri bir şekilde debriyaja basıyorsun. Vitesini seri bir şekilde 3'e alıp tekrar gaza yükleniyorsun. Gaza yüklenmezsen araç orada yine bayılır. Ne yaparsın? 2'ye düşmek zorunda kalırsın. Kendi yolundan sakin sakin gidiyorsun. Aferin sana. Böyle karşıdan araç geldiği zaman ayağını gazdan kaldır. Bırak o geçsin ondan sonra. Yine viraj, ayağını gazdan kaldıracaksın. Baktın yol boş, devam et. Çok gaz verme. Niye? Şimdi burada vites büyütemeyeceksin. Hep virajlar var.
Virajı geçelim. Ondan sonra 3'e alırsın. Çünkü şimdi rampa aşağı gidiyorsun. Debriyaja bastığın zaman araç biraz daha hızlanacak. O da seni ürkütecek. Şimdi tekrar gazdan kaldırıyorsun. Burası çok keskin. En keskin virajlardan birisi burası. Güzel. Minik minik toparla direksiyonunu sağa doğru. Tekrar yolunu bul. Gaza geç. Böyle keskin virajlarda sakın gaz verme. Çünkü sen direksiyon sağa çeviriyorsun. Araba sağa gitmek isteyecek. Gaz verdiğin zaman da arabanın arkası sola kayacak. O da seni ürkütecek.